Ama sahip beni çek beni. Bu köpekler delirmiş. Açlar mı ne bunlar? Niye böyle birbirlerini parçalıyorlar? Allah Allah. Yeğenim gel otur şimdi, sana bu kiloları nasıl aldığımı anlatacağım. Bizim Doblo vardı da ay işte onun yüzünden hep otura otura gittim her yere. Kilolarım arttı. Dün de Doblo'yu sattım. Artık bol bol yürüyeceğim. Sahip o ne öyle? Aba çok hoşuma gitti ya. Mis gibi de portakal kokuyor. Aa, çok teşekkür ederim sahip. Artık çürüyene kadar bu şapkayı takarım ben. Sahip gel bakalım gel. Hep bana karşı şikayetlerini dile getiriyorsun. Doğru dürüst yemek yemiyorsun, etrafı kirletiyorsun diyorsun. İzle bakalım iyice izle. Ben adam akıllı yemeğimi yiyip çekip köşemde uzanıyorum. Ama o Gaffur yok mu, o Gaffur hep etrafı dağıtıyor. Çal kardeşim çal. Oo, aferin burada bula. İşte bu adamım, sen bu işi biliyorsun, devam et. Siz de böyle çalgı aletlerini seviyorsunuz, yorumlara yazın bakalım. Hangi çalgı aletini çalmak isterdiniz? Bir ses duydum sanki. Kim o? Kim var orada? İmdat! Evin önüne U F O aracı indi. Aman Allah'ım ne oluyor? Buraya doğru geliyorlar. Hayır! Sahip ne oldu sana? Gözlerin neden uzaylı gibi? İçine uzaylı mı girdi yoksa? Arkadaşlar uzaylı konuşan kediler şu an burada. Hakkınızı helal edin. Çabuk selam ve Gaffur haber verin. Onlar burada geldiler. İmdat! Pişt, pişt, bir ses duydum sanki. Kesin uzaylı konuşan kediler gelmiştir. Hayır. Bizim bölgemizde ne işin var? Tüylerini tek tek yolayım mı senin? Şimdi görürsün sen. Gel bakayım buraya. Ay özür dilerim abi ya. Selamun aleyküm. Bir arkadaşa bakmıştım da. Aha buldum sanki. Aha. Aha yok yok pardon o değilmiş ya. Benzettim galiba. Evladım sütüm olmadığı için benden süt içemiyor. Şırınganın ucundaki biberondan süt içebiliyor. Bir anne olarak çok üzülüyorum. Ne biçim anneyim. Düşme. Oğlum düşme. Anam kayıyor bu. Hayır. Sen ne kadar iyi bir annesin. Gel bir öpeyim seni. Oley köpek banyosu mu? Çok severim ben. Öyleyse gelsene hadi, ne duruyorsun orada? Birlikte oynayalım. Ben böyle iyiyim, sen eğlenmene bak. Mızıkçılık yapma oğlum, işte atla ya içeri. Fazla derin değil değil mi? Bak derinliğini göstereyim sana. Bu kadar işte ya. Necmi nereye kayboldun oğlum? Bayağı da derinmiş işte. Bekle geliyorum oraya. Hayırdır nereye geliyorsun? Abi sen de mi buradaydın ya? Saygılar sevgiler abi.
Buralarda bir yerlerdesin biliyorum. Bulacağım seni, ham yapacağım. Neredesin bakayım? Aha buradaymışsın. Tam ağzıma layık. Aa. Aa, ısırma ısırma anacığım. Bırak la burnumu. Hayır. Ver o mübarek elini de öpeyim amcacığım. Ama sen altmış beş yaşından büyüksün. Şimdi sen de korona marona vardır. Öpmeyeyim amcacığım. Ya üzülme amcacığım. Kıyamam sana, ne oldu? Ama senin iyiliğin için amcacığım. Sandığın et sahip. Geliyorum. <laughs> Ya kıyar mıyım ben sana sahip? Arkadaşlar bakın oyuncak bomba buldum. Çok ağır bir şey. Anam. Bu oyuncak değil miydi? Hayır.
Gafur uyanma vakti. Hadi tembel şey uyan uyan. Kahvaltı bitecek bak uyanmazsan. Gafur. Aman Allah'ım ya. Gafur uyansana. Ne oluyor, neden uyanmıyorsun? Hayır uyan. Gafur, Gafur. Ambulansı mı arasak? Ya neden uyanmıyorsun? Gafur'un ne oldu? Hayır Gafur.
Ya bir uyutmadın ya. Öf. İlk defa kendimi görüyorum. Bu ben miyim gerçekten? Ne kadar da çirkinmişim be. Kimin parasını alıyorsun aslanım sen? elli euro bu, elli euro. Sen bunu daha önce hayatında gördün mü? Paramı almaya çalışıyor. Manyak. Çek la elini. Dibinde bir yudum kaldı sahip. Hmm. Anam, anam kafam sıkıştı la. Sahip yardım et. Anam, anacığım. Bu akımı yapmayan kedi kalmamış. <laughs> Ben de yaptım.
Selam, yeter bu kadar uyku.
Sahip azıcık daha uyuyayım ya.
Gece uyursun, hadi kalk kalk.
Ya bana ne ya? Hadi. Ben buraya çıktım da geri nasıl ineceğim hiçbir fikrim yok ya. Ben şuradan belki inerim. Aa, haktır Allah. Anam. Tövbe bismillah. Sahibin ne yaptığı hakkında bir fikri olan var mı? Tahminlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Gafur abi sence ne yapıyor? Oğlum bizi paket yapıyor bu sahip. Hadi canım, gerçekten mi? Ben de bizi uzaya fırlatacak falan sanmıştım. Ya saçma saçma konuşma Gaffur abi. Paket yaptığını ben de görüyorum. Ama neden bizi paket yapıyor onu anlamaya çalışıyorum ya. Aa, Noel ağacı. Tabii ya. Yılbaşına hazırlıyor sahip bizi. Sahip burası depremde lap diye yıkılır be. Bak şimdi ben biraz sallayayım. Anam, anam düşüyorum.
Ne? Ne oldu sahip? Mama mı vereceksin? Hemen geleyim bakalım. Hmm. Anam gidiyorum.
Nope.
Abo, sahip gel gel. Yine mahallede kavga çıktı. Nasıl tartışıyorlar var ya. Birazdan saç baş birbirlerine girer bunlar ya. Bu adam ne yapıyor la böyle? Dur şunun eline vuran da mutlu olsun. Şahibim bu sefer uyuyacak inanıyorum. Olmadı bey sahip. Gel bakalım aslanım. Ne güzel özlemişim seni ya. Yazları bol bol görüşürdük. Kışları nerelere saklandın sen? Yoksa göçmen kuşlar gibi sıcak yerlere mi gidiyorsun? La bir rahat dur da konuşalım. Anam anam neler olmuş neler. Uzun zamandır kedi haberlerini izlemiyordum. Vay be. Mama fiyatları üç katına çıkmış. İnsanlar koronavirüsten hasta oluyormuş. Tüh tüh. Allah'tan ben kediyim ya, bana bir şey olmaz. Aha, bu kadar kuş nereye göç ediyor? Havada hiç yorulmuyorlar da mübarekler. Ben koşarken yoruluyorum ya. Bunlar kilometrelerce uçuyorlar. Vallahi helal olsun. Bu oyunu bilen harbiden yaşlıdır ha. Hele benim gibi oynamasını bilen yap yaşlıdır. <laughs> Nasıl olur da hemen ölürüm. Siz sahip şunu hemen. Böyle sakin gözüktüğüme bakmayın ha. Çünkü ben gecelerin sahibiyim. <laughs> Bakın ne kadar diri yarıyım. Sokağa çıktığımda herkes bana abi diyor. Şaka şaka, ben de minicik bir kediyim ya.